Yine tabii ki erkekler de ev içinde yapılması gereken. Ev hanımı olmak çok büyük emekçi. Ha, hem çalışan yani hem ev hanımlığı yapanlar da çok tabii ki yük altındalar, sorumluluk altındalar. Ama ev hanımı olduğunuz için asla kendinizi ötekileştirmeyin. Gerçekten de çok ağır bir işçi ev hanımı. Bütün evin organizasyonunu o yapıyor. Erkeğini yönetiyor. Çocuklarının bütün iaşesini, sağlık gereksinimi, geleceğini düşünen anne. Kadın yani o anlamda güçlü Türk toplumunda. Güçlü kadın asla ve akıllı bir kadın asla şiddet erkekten görmez. Yönetir. Yönetebilmeli. Bu tabii ki içinde bulunduğunuz şartlarla ilintili arkadaşlar. Eğer çok erkeğe bağımlıysanız, burada ilk bağımlılık nedir arkadaşlar? Ekonomik açıdan değil mi? Onun için kız çocuklarının üniversiteyi okuması çok önemli. Ayakları üzerinde durabilmesi için. Ailede en iyi psikolojik danışman annedir. Çocuklar bütün dertlerini, mesela ilk flörtünü bile kimle paylaşır? Annesiyle paylaşır. Hani biz övünüyoruz ya, Türk ailesi çok güçlü, biz işte bozulmadık. Öyle değil. Televizyonda görün o programları. Ne kadar bozulduğunu Türk ailesinin, ne kadar deforme olduğunu görün.
Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.